Abi zil çalayım mı? Kardeşim çalma. Çıkacağım şimdi evden. Gözlüklerim Ray-Ban. Parçala beni hayvan. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Playback yaptım bu kaza. Gençler, benle sürüm atacak var mı? Kapışacak olan varsa gelsin. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz yayınıma. Toplan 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 toplan, bas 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 bas. Ekrandan çıktık beni abi. Evden çıkmadan önce dedim yayın aç Semih Varol. Lan Semih Varol kendine gel dedim. Yunus Kaya eyvallah kardeşim. Arkadaşlar sizlere 2-3 tane haberlerim var. Onları söyleyeceğim biraz sonra. Emre Arslan teşekkür ederim. Gözde nerede? Gözde hazırlanıyor, çıkacağız biraz sonra, gezeceğiz. Aleyküm selam baba. Ya dün yayın açamadım doğru düzgün. Dün çünkü çok yoğundum. Dükkanın bayağı işleri vardı. Dün o yüzden yayınsız kaldık. Ama bugünden itibaren devam yayınlara bir mola vermiş oldu. Dün gece ben açmadım yayın. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Şerefli, namuslu, onurlu insanlar. TikTok Türkiye'nin en güzel ailesi. TikTok Türkiye'nin en güzel ailesi burada. Şerefli, namuslu insanlar. Galatasaray eyvallah kardeşim benim. Abicim yaşa iyi kardeşim, sen de yaşa her zaman. Ya bir şey diyeyim mi sizlere? Herkes yayını çift tıklasın. Herkes bir yayını çift tıklasın abi. Herkes bir yayını paylaşsın. Ulan Kemal Çelik. Bana gönderme lan onu. Lan oğlum bana bak lan. Akşam gel lan karşıma. Arkadaşlar sizlere çok güzel haberlerim var. Birincisi şunu söylemek istiyorum. Birincisi şunu söylemek istiyorum. Artık çok yakında dükkan açılıyor. Bunu biliyorsunuz. Bir. İkincisi şu. Yeni kararımı açıklıyorum size. Bundan sonra TikTok'ta artık Semih Varol'u değiştiriyoruz. Artık Semih Varol karakteri değişiyor. Yeni içeriklerle karşınıza geliyorum. Profesyonel kamera, güzel içerikler, böyle mantık içerikler. Bu iki. Üçüncüsü bundan sonra arkadaşlar artık Aralık ayından sonra saçlarımızı belki de mavi görmeyeceğiz. Bu beni son mavi görüyorum. Her Türk asker doğar derler ya, evet. İsmail Baba, Pınar eyvallah kardeşim sağ olasın. Askere gidiyoruz. Gençler inşallah bakalım Antalya'da askerlik yapacağız. Emin'den berecek geldi. Emin Baba kesene bereket. Şerefli, namuslu adam. Arkadaşlar sizce kaç ay askere gidiyorum? Tahmin edin bakalım. Ha? Tahmin edin bakalım. Fransa, bir şey diyeceğim, bu Fransa cezaevinden muhabbeti gerçek mi? Anlamadım. Herkes Fransa cezaevinden selamünaleyküm falan diyor. Anlamadım ben. Bu TikTok'ta son zamanlar çok karşıma çıkıyor.
Baba sağ olasın. Hediye gönderen Allah razı olsun. 1 ay, 22 gün, 6 ay. Arkadaşlar tahminlerinizin çoğu doğru çıktı. Askerliğim benim bir ay olacak. Yani önümüzdeki aralıkta ben bir ay askere gideceğim. Bir ay aranızda yok olmayacağım. Ama unutmayın, ben sizce Semih Varol yani Şirin Baba TikTok'u videosu bırakır mı? Bırakır mı? Bırakmaz. 100 tane taslak yapacağım. Onları arkadaşıma vereceğim. Tek tek paylaşacak. Aynen. Bedelli askerlik yapacağız. Neden bir ay? Çünkü neden biliyor musunuz? Yani öyle olması gerekiyor. Benim işlerim açısından, hayatım açısından. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Çok ciddi bir konu. Şimdi yayında dermatolog var mı? Yayınımızda sivilce, efendime söyleyeyim cilt hastalıkla ilgilenen, annesi ciltçi olan var mı? Annesi ne bileyim, ben korktuğum bir olayı sizlerle açıklayacağım abi. Korktuğum bir olayı sizlerle paylaşacağım. Konuyu değiştiriyorum. Hak'tan eyvallah. Psst, sakin ol. Şşş. Hey. Chris. Tamam. Ya benim elimde böyle bir şey çıktı, tamam mı? Kına gibi bir şey bakın. Burada da var, tamam mı? Sabah bir uyandığımda Bero, Bero, Bero hoş geldin Bero. Bero burada. Sabah uyandığımda böyle bir şey çıktı, tamam mı elimde? Bakın ne anlama geliyor bu? Kına. Yani kınaya benzeyen bir şey bu. İsmail teşekkür ederim. Bu ne anlama geliyor? Ben korkuyorum, tövbe bismillah. Arkadaşlar ben uyandığım zaman bu ne anlama geliyor? Allah belamı versin, çok korkuyorum. Yani no, internette araştırdım, doğru mu? Elimde böyle bir şey çıktı bakın. Hani üç harfliler bir şey doğru mu, gerçek mi? İnanmam gerekiyor mu? Üç harfliler kına yakmış. Kanka bir şey diyeceğim. Buna yani kötü bir şey mi bu? Hastalık mı yoksa nasır mı? Nasır mı oluyor? Kötü bir şey mi yoksa bu üç harflerle alakalı bir şey mi? Bende de aynısı var diyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Tedavisi var mı? Gidiyor mu? Nemli alanlarda çıkar. Nasır o? Ayaklarımda da var. Bir yerde de var. Bakın hatta şöyle şurada da var bir şey birkaç tane. Hayır bakın görüyor musunuz? Şu. Arkadaşlar bana bir taktik verin. Nemlendirici mi? O rivayet mi? Ha o rivayetmiş. Nasır diyor herkes. Nasere. Nasır. Tamam. Arkadaşlar peki bir şey diyeceğim size. İsmail sağ olasın hediye kardeşim benim. 2 güne geçiyor. Ha anladım. Ne yapmam gereken bir ilaç falan var mı? Geçici mi kalıcı mı onu söyleyin bana. Nazaro bende de var. Kendisi geçiyor. Anladım. İncir sütü sür oraya. Tamam. Arkadaşlar korktum yani başıma gelince böyle bir dedim bir anda Semih. Hani şey oldu böyle. Dedim tedirgin oldum yani. Ayağımda da var çünkü. Hem de ayaktaki daha büyük böyle şu kadar büyüklükte. Geçiyor mu yani kesin? Geçer diyorlar. Kalıcı diyenler var. Yok geçer diyor herkes. Herkes kalıcı diyen de var.
Esra merak etme, senden daha popülerim. İsmail sağ olasın. Zeytinyağı sür diyorlar. Zeytinyağı mı süreyim? Geçer ya diyorsunuz. Bilmiyorum diyorsunuz. Geçer mi geçmez mi yani şimdi? Onu söyleyin bana. Geçici kardeşim, Allah razı olsun. Peki konuyu değiştirelim. Şunlara bakın ya, ne yapıyorlar bak bak. Bak kedilere bakın. Bak bak. Chris ve sütlaç. Pişt. Chris. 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 Pişt. Sütlaç. Ne yapıyor bunlar ya? Aynen, yeni dolap geldi. Arkadaşlar bu arada Semih Varol hala aynı ya. Her şekilde aynıyız. Gözde'ye gelelim. Gözde hazırlanıyor şu anda. PK atmayacağım. Kertenkele dışarı çıkacağım şimdi. Dışarı çıkacağım, birkaç işim var. Dışarıda açacağım yine yayın da. Şimdi öyle bir selamünaleykümle geldim. İnci sütü işe yaramıyor. Tövbe tövbe. Sohbet ediyoruz, aynen sohbet yayını. Kim geldi? Kimler gelmedi ki? Gözlüğüm güzel mi bu arada? Beğendiniz mi gözlüğümü? Gençler gözlüğüm güzel mi? Ne diyorsunuz? Gözlük yakıyor kardeşim. Eyvallah. Kaos Hidra. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Dışarıyı göster abi. Abisi dışarısı ev ya. Bu arada şey yani hediye gönderen şu an birinci sırada İsmail var. İsmail FB. Ben de Fenerliyim kardeşim. Adamın dibisin yani. Sağ olasın. Bedo burada mısın Bedo? Abi seni seviyorum. Ben de sizleri seviyorum. Allah razı olsun arkadaşlar. Son paylaştığım videoyu gördünüz mü? Maymun taklidi yap 30 lira muhabbeti yaptım insanlara. Arkadaşlar dün bakın sokakta var ya, Tokyo Drift teşekkür ederim. O kadar çok para dağıttım ki yemin ederim bakın. Sosyal medyada benim kadar hani şu an sokakta para dağıtan insan yok. O yüzden yolda giderken artık herkes diyor ki abi bana da bir 100 lira ateşler misin? Bana da 50 lira ateşler misin diye. Artık para dağıtan adam diye adım çıktı. Kahvaltı yapmadık daha. Arkadaşlar beni yolda görürseniz bakın, tamam mı? Para dağıtan adam diyebilirsiniz eyvallah ama şunu unutmayın ki bir gün yarışmalarıma denk gelirseniz, bir gün iPhone challenge'larıma, bir gün para dağıtma eğlenceleri yarışmalarıma denk gelirseniz o zaman inşallah sizlerle bir güzel bir yarışma yapabiliriz. Merak etmeyin. Saçını aralıktan sonra ne yapacaksın? Kanka vallahi saçımı aralıktan sonra ne yapacağım? Sürpriz! Surprise! Oğlum bak gönderme ona Eymen, bak o hediyeyi sevmiyorum bak. Bana sakın o hediye göndermeyin bak. İsmini okuyamıyorum hediyenin. Tövbe bismillah. Futbol topu göndermeyin bana ya. Hangi şehirdesin? Ben İstanbul'da yaşıyorum. Peki arkadaşlar herkes ekranlara 3'ten geri sayıyorum, çift tıklıyor. Sıla teşekkür ederim. 3, 2, 1 bas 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 bas. Herkes ekranlara bol bol basıyor şimdi.
Ya saatim nerede? O nerede? Şurada bir yerde olması lazım. Ha, çantamda galiba. Bu saat nerede? Herkes ekranlara çift tıklıyor ve hangi şehirden izliyor yorumlara yazsın bakalım. Evini göster. Göstereyim kanka. Şöyle bak göstereyim salonumuzu. Evi göstermem yerinde. Salonumuz böyle arkadaşlar. Salonumu bir puanlayın bakalım. Salonumuza 10 üzerinden puan verin. Ses şu an var mı? Arkadaşlar bakın. Dünkü çok güzel. Teşekkür ederim. Daha da ileri gelecek inşallah. Salonumuza 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Ya siz ne yapıyorsunuz burada ya? Bu kediler var ya kediler. Pis, pis, pis. Bak bak bak. Arkadaşlar. Lan Chris. Ne yapıyorsun lan? Uyanık. Tam bir sinsi kedi ya. Tam bir sinsi yahu. Böyle bir kedi yok ya. Böyle bir kedi yok ya. Köpek kedi. Aşkım kaç dakika hazırsın? Ha Gözde. Ben mutfak tam lavaboda yayındayım ha. Kendim çekiyorum. Şu an Gözde karşında. Yok, sıkıntı yok. Tavşanım var. Oha, tavşanım var. Çok iyi. Tavşanınız var ha. Arkadaşlar durun, beraber size şey yapalım. Kendimizi hazırlayalım hadi. Şöyle bir şey yapacağım. Yayın nereye koyabiliriz? Şuraya koyalım. Kendimizi hazırlayalım hadi. Abi yayın niye yükselmiyor? Yayın niye yükselmiyor ya? 600'de kaldık. Paylaş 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 paylaş. Şimdi arkadaşlar saçımıza ne yapalım? Saçımızın sizce iki adet kuşum var. Bir tanesi öldü. Kedim öldü. Allah rahmet eylesin. Kameranız. Kamera şu an iyi bence. Saçlara dokunma. Saçlarım iyi mi diyorsunuz? Allah Allah, saçlarım iyi mi? Ben bana mı? Gayet doğal saçlar ya. Şu an biraz şöyle arkalarına dokunsak yeterli bence. Saçlarım iyi mi sizce? Rötuşa ihtiyacı var mı gençler? Ne diyorsunuz? Cengiz Han hoş geldin kanka. <clears throat> Araba senin mi? Evet benim. Buz adam. Buz adam ne oluyor? O zaman biraz sprey atalım bari de. Arkadaşlar bu arada bir haberim var. Gözde bugün İzmir'e gideceğim diyor. Ben gidemiyorum. Canım sıkkın. Depresyondayım.
Şöyle hafiften dokunalım saçlarımıza. Yanlar düzeltelim. Dur kendimize bakalım birazcık İstanbul'a çıkmadan önce. İstanbul neresinden? İstanbul Gazi Osman Paşa kanka. Gop çocuğuyuz kanks. Gazi Osman Paşa şahit, kalbim sana ait be Bremen. Dur kendimizi hazırlayalım. Dışarıya. Sizlerin karşısında şöyle süslü çıkalım. Oldu mu? Ben İzmir'e gitmiyorum arkadaşlar. Çünkü dükkan işlerim var. Gidemem. Hani bildiğiniz üzere Semih Varol dükkan açıyor. Kendi markamızı kuruyoruz. Dükkan işleri çok kolay işler değil. Babasının, annesinin dükkan olanlar var mı şu an bu yayında? Oldu, tamam olmuş. Tamam, bozmuyorum. Babasının, annesinin bu yayında dükkan olan var mı? Ne bileyim, takı, kolye, çiğ köfte, yemek dükkanı, herhangi bir şey böyle fark etmiyor. Bir yazın bakalım. Dur deodorant sıkalım. Var mı? 525 kişiyiz. Elbet vardır illa ki. Şu an geliyor mu arkadaşlar? Ses geliyor mu? Tamam, diyeceğim şu ki hani babanızın, annenizin, akrabanızın dükkanları varsa o dükkanlar mesela kurulurken çok zor değil miydi, örnek veriyorum. Hani o yüzden dükkan kurmak çok zor. Mermerci var, babam mermer yapıyor. Vay kardeşim sağ olasın. Şu an mermer ihtiyacım yok. Hani gerçekten dükkan işleri zor işler. İnsan böyle bazen şöyle söyleyeyim size. Artık yani zorlukların üstesinden gelmek için bayağı çalışıyor. Dükkan açarken o kadar çok aşaması var ki bunun malzemesi, bunun tadilatı var, bunun ıvırı var, zıvırı, malzemesi, işçiliği, her şeyi var. Senin işler bitsin gidersin. Aynen öyle yapacağım. İşlerim bitsin, ben de İzmir'e gideceğim. Aleykümselam Haruncum. Şu anda iyiyim. Bir eksiğimiz var mı? Sanki bir kolyemiz eksik ya. Bir kolye yapmamız gerekiyor. Başka da bir eksiğimiz kalmıyor. Ya da bana mı öyle geliyor kardeşim? Dur bakayım. Bir de şuradan da bakayım, sivilce çıktı. Bak git, telefonun birisi aradı. Yani yayın direkt düştü abi ya bu TikTok. Bak. Dön diyemem. Diş macunu. Dişlerimizi fırçalayalım beraber isterseniz gençler. Burhaniye selamlar. Abi seni özleyeceğiz. Ben hep buradayım. Bugünün planı ne? Bugünün planı vallahi dışarı çıkıp eğlenmek. Bir belki masaja falan gideriz. Abi ne atayım kardeşim, ne istiyorsan PUBG, Bad Girl sağ olun hediye için. Hediye gönderenlere teşekkür ederim gençler. Fahrettin Özçelik merhabalar.
Kardeşim sivilce için krem var mı? Vallahi kral sivilce kremi şey yapmıyorum, kullanmıyorum. İhtiyacım yok çünkü. F19 bitirici. Eyvallah sağ olasın. Bir kolyemiz eksik ya. Gülbencim hoş geldin. Şerefli, namuslu insanlar. Arkadaşlar günde dişlerinizi kaç kere fırçalıyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Öğrenmek istiyorum. Herkes yazsın. Yani gördüm yazılanları arkadaşlar. Hani 3-4 kere fırçalayanlar helal olsun. 2 kere fırçalayanlara da helal olsun. Bir kere benim gibi fırçalayanlara da helal olsun. Gerçekten diş fırçalamak çok güzel bir şey. Yapabildiğiniz yapın. Diş fırçalamak rahatlattırıyor. Güzel ya. Hiç fırçalamayanlara söylüyorum. Banyonuz çok güzel. Teşekkür ederim. Sağ olasın kardeşlerim. Banyom güzeldir ya. Şimdi Gözde'yi bekliyoruz. Hazırlanıyor gençler. Ne yaptın aşko? Oo, kıyafete bak çok güzel. Seni seviyorum biliyorum. Sakallarım keseyim sizce. Sakallarımı kesmeme gerek var mı? Çok yaşa. Dur şu telefonu şöyle bir şey koyalım. Şuraya koyalım. Sizce arkadaşlar sakalları kesmeme gerek var mı? Ne diyorsunuz? Cengiz Han sağ olasın. Eyvallah canım benim. Şöyle daha iyi ya. Abi bu telefon durmuyor mu ya? Ha, şöyle duruyor işte. Susarım sana. Hayır. Herhalde güzel sağ olasın. Cengiz Han teşekkür ederim. Sen hangi şehirdesin? Berence ben İstanbul'dayım. İnci deyip kaybeder misin? İnci, seviliyorsun İnci. Annen nerede? Annem İstanbul'da. Bartın'da. Kopun neresinden gaz? Kopun Küçükköy. Karabük'e selamlar buradan. Gözde yanında mı? Gözde hazırlanıyor. Millet edebiyat yazar, sen tarih yazarsın kral. Adam.
Bursa'ya selam olsun. Arkadaşlar bu arada Şirin Baba arabasının yarın ilana koyuyoruz. Haberiniz olsun. Yeni video ne zaman? Yeni videomuz saat 6'da. 5.30'da. 5.30. Seni Bakırköy'de gördüm. Bundan sonra artık Bakırköy'deyiz. Evdeyim ben Yuzu. Sen neredesin? Simay'cım. Senle akrabayız. Nereden akrabayız? Bu şarkıyı seviyor musunuz? Bak şimdi. Ben çocuk değilim. Ben çocuk değilim, bana masal anlatma. Helal olsun valla. Çok güzel şarkı. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Yarın Şirin Baba arabasını ilana koyacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ne yeni araba ne olacak bilmiyorum ama ilana koyacağımızı söyleyeyim. En fazla birkaç gün içinde ilanda olacak. Arkadaşlar çevrenizde varsa arabayı almak isteyen söylersiniz, tamam mı? Yakında. Ne abi neredesin abisi, evdeyim şu anda. Satılacak mı? Evet satılacak. Almak isteyenler varsa kendini belli ederler. Hazır böyle tesisatlı falan kaplamalı Şirin Baba arabası. Hey çocuk. Efendim. Sana Honda yakışır. Hayamda. Konuşamadım dur. Honda. Hayat Honda. <laughs> Bir şey diyeceğim size mesela. Şimdi herkesin bir imajı vardır ya hani. Cellat Değişimci. Efendime söyleyeyim. Efendime söyleyeyim. Cemre Solmaz mesela playback yapıyor. İşte dublajcı. Sallıyorum işte. Kimdir onun adı? İşte Furkan İnci kurgu videolar çekiyor. Güzel içerikler çekiyor. Peki Semih Varol uzaktan bakıldığı zaman halkın içinden birisi mi gözüküyor? İçerik kapsamında söylüyorum. Hani komik komik videolar çeken birisi mi gözüküyor? Nasıl, ne olarak gözüküyorum ya? Onu merak ediyorum yani. Bero hoş geldin. Bero burada. Bero ne yapıyorsun Bero? Canım benim, Almanya'ya selam. Bero hadi bir ya, bize şu en iyi bir yap ya. Halkın içinden komik içerikler çeken, teşekkürler. Böyle challenge'lar yapan, ne kadar araba. Onu söyleyeceğim, bekleyin. Kimler burada bakayım? Vay Cengiz Han burada, İsmail burada. Adamsınız. İsmail'cim hoş geldin. Arabayı kaça vereceksin kardeşim? Valla arabayı vereceğimiz fiyat daha belirlenmedi. Tokyo Drift teşekkürler. Edis teşekkür ederim. Arkadaşlar bir soru sordum, cevap verin. Dışarıdan bakıldığı zaman komik içerikler çeken birisi olarak mı gözüküyorum? Röportaj yapan birisi olarak mı gözüküyorum? Para dağıtan içerikler yapan biri olarak mı gözüküyorum? Ne olarak gözüküyorum? Onu sordum. Buradan Diyarbakır'a selamlar.
Komik. Hacker.